Sinemaya gittiğimizde ya da tiyatroya gittiğimizde bizi yer göstericiler karşılar. Nereye oturacağımızı bize gösterirler. Yardımcı olurlar sağ olsunlar. Elimizdeki bilet gösterendir. Oturacağımız koltuk gösterilendir. Gösteren ile gösterilen arasındaki ilişkiye biz gösterge diyoruz. İşte o yer göstericiler de bir nevi gösterenle gösterilen arasındaki ilişkiyi kurmamıza, onları birbirine yaklaştırmamıza yardım ederler. Gösterge bir bilim dalıdır. Gösterge bilim. Ha şey diyeceksiniz, direksiyonların arkasında o hız durumunu gösteren bir gösterge vardır, yakıt durumunu gösteren gösterge vardır. Onlar ayrı. Bizzat dilin kendisi bir göstergeler birimidir, sistemidir. Dil bir göstergedir. En küçük gösterge kelimedir. Yağmur yağıyor dediğimiz zaman o cümledeki yağmur gösterendir. Bizzat yağmurun kendisi, yani gösterilen değildir. Hatta birkaç yıl önce Foucault'un şeyini okumuştum. Bu, bu bir pipo değildir. Resimdeki bir piponun gerçek pipo ile olan ilişkisini anlatıyordu o kısacık kitap. Yağmur yağıyor dediğimiz zaman cümledeki yağmur ile dışarıda yağan yağmur arasındaki ilişkiye gösterge diyoruz demiştik. Hani insan insanın kurdudur diye meşhur bir cümle vardır. Thomas Hobbes'un, İngiliz filozoftu sanırım. İnsan insanın kurdudur. Yani insanlar hayatta kalmak için veya yaşamda işlerini kolaylaştırabilmek için veya çeşitli çeşitli sebeplerle başkalarına zarar verirler demek istiyor muhtemelen. İnsan insanın kurdudur cümlesinde iki tane insan sözcüğünü kullanmış Hobbes. Buradaki her iki insan sözcüğü de gösterendir. İnsan, insanın. Birincisi gösteren, ikincisi gösterilen değildir. Fakat James Joyce şöyle diyor. Düşünce düşüncenin düşüncesidir. Bu cümlede benzer bir durum göremiyoruz. Düşünce düşüncenin düşüncesidir. Joyce'un bu cümlesinde üç tane düşünce var. Birincisi gösteren, ikincisi gösterilen, üçüncüsü de gösterilenin neliğini belirten, onun kimliğini söyleyen, onun ne olduğunu ortaya koyan sözcüktür.
Düşünce, düşüncenin düşüncesidir. Yani mesela şöyle desek, taş taşın taşıdır. Burada bir sahiplik, maliklik anlamı ortaya çıkıyor. Ama James Joyce'un cümlesiyle tam bir bağlantı kuramıyoruz. Taş taşın taşıdır. Taş bu taşa aittir. Üçüncüsü de zaten o aitliğin e, tanımlanmasıdır. James Joyce'un cümlesinde başka bir durum var. Düşünce, düşüncenin düşüncesidir. Yani Joyce şunu söylemek istiyor. Düşünce bizzat düşünce dediğimiz gerçekliğin kendisi değildir. Düşünce, düşünce dediğimiz olayın bir fikridir, bir krokisidir, bir maketidir, bir karikatürüdür, bir iz düşümüdür. Birinci düşünce gösterendir. İkinci düşünce gösterilen, üçüncü düşünce onun tanımıdır, onun ifadesidir. Joyce'u anlamak gerçekten kolay değil. Ama Joyce'un gösterenle gösterilen arasındaki ilişkiyi bu cümleyle güzel bir şekilde koyduğunu söyleyebilirim. Düşünce düşüncenin düşüncesidir. Gösteren gösterilenin bir fikridir, bir taslağıdır. Bu anlattıklarım bağlamında gündelik hayatta yaşadığımız iletişim, dille ilgili problemlerin de temel sebeplerinden birini ortaya koymuş oldum. Çünkü karşı tarafın bizi anlamadığı birçok durum yaşarız. Bizim gösterdiklerimiz onda yoksa ya da onda görünmüyorsa birbirimizi anlayamayız ya da o bizi anlamaz, biz de kendimizi anlatamayız. Bu yüzden biz konuşurken onda olan şeyleri açık bir şekilde belirterek konuşursak daha isabetli davranmış oluruz belki de.